Hayalin önümde parlak ay gibi, zulmeti gideren mehtaba benzer. Bu alem görünür bir saray gibi, ışık olmayınca zindana benzer. Işık olmayınca zindana benzer. Bu sesler yabancı, özler yabancı, bakışlar yabancı, gözler yabancı. Dudaklar gülse de mana yabancı, gördüğüm rüyalar bir zanna benzer.
Kasım 1953. Çok zor bir tarih. Şimdi ben o gün babamı kaybettim. Evet. O gün sabahleyin babam beni çağırdı. Dedi ki şurada çantam var getir dedi, getirdim. Çantasını açtım. İçinden benim nüfus cüzdanımı çıkardı. Nüfus cüzdanımı verdi. Ve son sayfasını oku dedi. En son sayfasını okudum. Yazdığı şey şuydu. Oğlum, bu ülkenin okumuş insana ihtiyacı var. Benden sonra sana okuma diyecekler. Fakat sen şartlar ne olursa olsun okuyacaksın. Çünkü ben senin doğduğun gece rüyanı gördüm. Sen bu ülkeye faydalı bir insan olacaksın ve büyük zatlara hizmet edeceksin. Tabir bu. Peki baba dedim. Elini öptüm. Çünkü dört abim hep vefat etmiş. Ben de en büyükleri olduğum için de çok seviyordu. Belki de bu kadar çok sevmesi iyi miydi kötü müydü bilemiyorum ama yani bu sevginin üstü bir aşk derecesindeydi. Neticede ayrıldık. Fakat şu cümlesi çok mühim. Dedi ki şimdi kitaplarını çantana koy. Gel elimi öp ve okuluna git. Ben biraz sonra Yüce Rab'be gittiğim zaman diyeceğim ki Allah'ım ben oğlumu okula gönderirken geldim. Ve son sözü ihlaslı ol. İşte böyle.
Allahu Ekber, Allahu
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hayya alas-salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.